Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde LİNQ to S Q L ile kayıt silmeyi göreceğiz. Diğer dersimizde kayıt eklemeyi görmüştük. Burada bir tane şimdi kayıt silmeyi göreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bizim daha önce oluşturduğumuz bir tane e, S Q L veri tabanımız vardı. İsmi kişilerdi. Tab tablomuz ismi örnek. Veri tabanımız ismi örnek. Tablonun ismi kişilerdi arkadaşlar. Ondan sonra şimdi e, Visual Studio ortamına geçelim arkadaşlar. Bir tane kayıt sil sayfası oluşturalım. Ben bunu kapatayım. Şunları silelim. Tekrardan yapalım. Şimdi Add New Item'dan web form kısmından şuraya kayıt sil dedik arkadaşlar. Add diyoruz. Ondan sonra e, bir tane data list ekleyelim. Sonra arkadaşlar sayfanın ortasına çift tıklayıp şuraya bizim e, şeyimizi çağıralım. Verilerimiz tablomuzu çağıralım, şuraya erişelim. Bunu nasıl yapıyorduk? İsmi verilerim nokta data content. Ben buna bir isim verdim. Verilerim dedim. New verilerim data content. Ondan sonra e, şimdi bir tane de var verilerimiz diyelim. From ve in verilerim nokta e, burada kişiler, verilerim nokta kişiler select e, ver dedik. Ondan sonra arkadaşlar bu data listin e, data source özelliğine data list bir nokta data source özelliğine verilerimizi gönderelim. Sonra da data bind yapalım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar e, şuraya bir değerlerimizi çağıralım. Item template özelliğine şöyle bir değerlerimizi çağıralım. Eval deyip neyimiz vardı? Ee, kişi I D şöyle yapalım. Kişi I D eval diyelim. Kişi ad tire Eval diyelim. Kişi soyad tire daha koyalım arkadaşlar. Eval diyelim. Kişi yaş galiba. Tekrar bir bakalım arkadaşlar veri tabanımıza. Kişi I D, kişi ad, kişi soyad, kişi yaş. Kişi I D, kişi ad, kişi soyad, kişi yaş. Ee, tamam. Değerlerimiz geldi arkadaşlar. Şimdi ee, bir de bu değerleri çektikten sonra ee, şuraya şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. <clears throat> Aşağı satıra indirelim. B R dedikten sonra a href dedikten sonra buraya bizim kişi I D'mizi çağıracağız. Eval ee, kişi I D kişi I D çağırdık. Hangi sayfaya yollayacağız arkadaşlar? Bulunduğumuz sayfaya, yani kayıt sil nokta A S P X soru işareti kişi I D eşittir bizim veri tabanımızdan gelen kişinin I D'sini tekrar buraya yolluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, tekrar kod kısmına geçtiğimizde şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. E, verilerimizi çektikten sonra şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. If diyeceğiz. Request nokta query string e, kişi I D null değilse null değilse e, burada string e, kişi I D int arkadaşlar, int parse request nokta query string e, şuraya gelelim. Kişi I D nokta to string dedik ve kapattık arkadaşlar. Tabi string diyorsun da int alalım arkadaşlar artık. Heh, ne yaptık arkadaşlar? Onu açıklayalım. Şimdi e, sayfaya bir query string değer gönderdik. Bu da kişinin kişi I D'si, yani şu değeri tıkladığım zaman LİNQ bölümüne bana bu değerler gelecek. İşte bir mi, iki mi, üç mü? bir hangisi mesela Ünal, iki hangisi Aykut. Bana bunun bu bilgilerin I D değerleri gelecek ki ben de onların üzerinde işlem yapabilmemi sağlayacak. Ee, dedik ki arkadaşlar benim e, burada gönderdiğim kişi I D Sayfaya tekrar yolladığımda aynı sayfaya yolluyorum şurada kayıt sil A S P X nokta diye. Ee, kişi I D'si null değilse arkadaşlar ben bu değeri gelen sayı ilk önce bir e, değişkenime alıyorum. Bunu nasıl alıyorum? Buradaki int parse arkadaşlar e, string olan bir değeri e, integer'e dönüştürüyorum. Yani query string burada gönderdiğimiz değer kişi I D aslında bize string olarak geliyor. Biz de bunu e, tip dönüşümleri için hani veri tabanımızda kullanacağımız için bir int parse diyerek tip dönüşümü yaptık ve string olanı integer, integer'e dönüştürdük. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Ee, tekrar var diyeceğiz arkadaşlar. Var veri veri sil diyelim. Ee, from vesil olsun ya da e, evet, vesil olsun arkadaşlar. In verilerim nokta e, kişiler where e, vesil nokta kişi I D'si eşit eşitse benim e, kişi I D'me kişi I D'me select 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 Vesil olsun arkadaşlar ismi. Zaten Vesil'i burada vermiştik. Burada da seçtirdik. Eğer böyleyse ne yapacağız arkadaşlar? Ee, verilerim nokta kişiler nokta delete unsubmit deyip neyi sileceğiz? Buradan bizden bir entity istiyor arkadaşlar. Ben buna geleceğim. Veri sil diyeceğim arkadaşlar. Sonra da geleceğim. Verilerim nokta submit change diyeceğim arkadaşlar. Delete alone submit. <clears throat> Evet, delete alone submit arkadaşlar. Ee, bunu yaptıktan sonra artık sayfamızı bir çalıştıralım. Verilerimizi görelim ve kayıt silme işlemini görelim arkadaşlar. Değerlerimiz geldi. Tabi e, şunu unuttuk. E, LİNQ özelliğine şuraya kayıt sil demeyi unuttuk arkadaşlar. Onu da görelim. Heh. Geldi. Kaydı sil dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydımızı sildi. Hangi kaydı sildik? Ünal kaydını sildik. Sağ tıklayalım. Execute diyelim. Gördüğünüz gibi Ünal kaydımızı veri tabanımızdan silmiş olduk. Ee, arkadaşlar LİNQ to S Q L'de kayıt silmek bu kadar. Kolay bir işlemdir. Tüm işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.